Sevgili seyirciler, şu an bulunduğum ruh hali nasıl anlatılır bilmiyorum ama yansıtmaya çalışıyorum bu beyaz camdan sizlere. Kızılırmak'ın doğduğu yerdeyiz ya. Fonda su sesini duyuyorsunuz zaten. Ve bu suyun berraklığını ve içilebilirliğini öğrendim. Yani burada hiçbir karışım olmadığı için direkt şu akan sudan içebiliyorsunuz. Hele bununla yapılan çayı içtiğinizi düşünün. İşte onu size yaşatamasak da biz birazdan yaşayacağız efendim. İmranlı'nın işte o meşhur balığı sevgili seyirciler, bu güzel dağlardan, el değmemiş doğasından, bunca çiçekten beslenerek arılar yüzde yüz doğal bal yapıyorlar. İmranlı balı maalesef bugün dünyada ve Türkiye'de çok tanınmıyor ama tanınacak sevgili seyirciler. Çünkü bunu fazlasıyla hak ediyor. Bu güzel dağlarda yetişen balların hepsini tatmak ümidiyle. Hepinizi bu güzel yerlere bekliyoruz. Görülmesi gereken yerlerden birisi. Tek eksiği var, tanıtımı belki. Bunu da zamanlaşacağız. İmranlı T V olarak ve elbette ki sevgili İmranlılar olarak el ele gönül gönüle vereceğiz ve bu güzellikleri yaşayacağız. Keşfedilmesi gereken daha çok yer var. Hep birlikte ilerlemeye devam ediyoruz.